<clears throat> Aa, yayınlamış. Dur. Şarkısı gelir ya. Olur şey.
Olur ya bir gün ölürsem eğer, ayrılma, bir gece kal yanımda. Yar senin yolun ölmeye değer. Ağıtlar yakala gel mezarıma. Sabah tararken siyah saçını, getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini, İstemem sensiz gör mezarımı.
Şşş. Benim anlatacaklarım var dayı. Bu köpeklerin anlatacağı hikaye yok. Bir hafta sonra Kick'te bir yayınımı açacaklar yine. Hiçbir şey değişmeyecek. Ertuğrul, gerçek şu ki senin sikin kalkmıyor, karını sikemiyorsun ve karını başkaları sikiyor ve sen buna eyvallah çekiyorsun. Gerçek bu. İsmail Emre, sana da gelelim. Sana köpek muamelesi yapılıyor dayı evde. Para kazanmıyorsun, etmiyorsun amına koyayım. Sana ne insan muamelesi yapılsın, değil mi? Samet Kurcan, Mete. Papağan mı aldın Mete? Psikolojik durumun çok kötü durumda. Gerçekten çok kötü durumda. Öyle papağan falan kurtaracak da değil. Yarrak gibi hikaye yaşıyorsun Meşe. Mete. Meşe diyorum sana, sen meşesin bence.
Dayı ne oldu böyle, yok oldum falan mı sanıyordunuz? Ben olmasam hiçbiriniz olmazdınız lan it herifler. Ben olmasam hiçbiriniz olmazdınız lan. Esameniz anılmazdı. Benim sayemde tanındınız. İsmail Emre'yi izledim ben gece. İsmail Emre çok tatlı. İsmail var ya. Dur nerede o? 10 kadar çeviriyor. Gel gel buraya gel. Bak. Al İsmail Emre. Dur. Bak.
Benimle beraber 5 kişinin ismi var. 4 kişinin ismi var. Hiçbirini tanımıyorum amına koyayım.
Hı.
Biz çeteyiz güya.
Hiçbirini tanımıyor.
Ananı sikeyim ya.
Bu orospu çocuğu hiç kimseyi tanımıyor. Aa bu ne ya? Bu ne oldu ya?
Geri gelince Ertuğrul da bozulacak. Ben net söylüyorum. Kartal'la benim aram bozulacak. Hiç kaçarı yok bunun. Hiç kaçarı yok. Ha?
Of.
Niye bozuluyor?
Bu benim öngörüm. Bozulacağına adım kadar eminim.
Bence bozulmayacak.
Çok da siklemiyorum yani açıkçası. Hani bozulursa da yapacak bir şey yok.
Ne oldu ya? Niye gösteremiyor ya burası? Ah buradayım. Bu İsmail'dir. Diğer arkadaşlar da hepsi göt veren. Dalayarak lan bunlar. Kendi başlarına ayaklarında duran insanlar değiller dayı bunlar. İşin gerçeği bu. Ben orada bir yazı yazdım. Dur dedim, yeni başlıyoruz. Yeni başlıyoruz dediğim hikaye şu. Sen bir yayın açtın. Seni seven insanlar izledi ve dedi ki dayı sen buna nasıl eyvallah çektin ya? Ve sen kendi ağzınla dedin ki, kendi ağzınla, başıma gelen şeyleri söylesem suratıma tükürürsünüz. Doğru mu kardeşim? İsmail kim lan? O yayıncı. Arkamda bak deniz var. Ha.
Hak'tan gayrısından af istemem. Cevher tanımayan sarraf istemem. Sakın matem tutma, çarşaf istemem. Giy beyaz gelinlik gül.
mezarıma. Sabah tararken siyah saçını getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini.
Bu orospu çocuklarının şöyle bir hikayesi var. Kartal Bulut Doğan pedofiliymiş. Biz de buna dava açtık. Ne UYAP'ta ne de böyle ifade verme konusunda herhangi bir hikaye yaratılmadı dayı. Sen kimi kandırıyorsun ya? Amına kodumun çocuğu. Görüntüm geldi mi reis? Gelmiştir. Benim adıma açılmış yaşı küçük bir bireyle ilişki yaşamışsın kardeş sen diye bir dava yok. Hiçbir zaman da olmadı. Ha, sonradan aşağılar mı bilemem ama olacak komik gelir. Kadın sizden şikayetçi olacak. Siz benim namusumusun ne biçim bir konuma getirdiniz lan orospu çocukları diye. Ne kazanmış oldun şimdi? Ay amına koyayım. Benim UYAP'ta veyahut da ne bileyim ifadeye çağırırlar en azından lan. İfadeye dahi çağrılmadım. Ne rezalet insanlarsınız lan siz. Dur dur. Sizle ben oynayacağım. Ben durduk yere yazmadım onu. Ne oldu? Köpek gibi izliyorsun yayını. İzle izle. Dedim ki sana. Yaşadığım şeyi yaşayacaksın. Senin annen ağlayacak. O annen evine gelmedi mi dayı senin? Gözlerime bak. Benim gözlerimde korku yok. Senin var. Annen ya oğlum niye böyle şeyler oluyor diyor. Acaba niye? Ya senin evine niye ejder polisler geldi dayı? Bu herif var ya harbiden böyle haklı gördüğünü falan sanıyor kendine herhalde. Uyandırsınlar bu piçi. Piç! Kim uyandırıyor seni ve neden? <laughs> Şarkı çok güzel bak.
İstemem sensiz gün mezarıma.
Acından ölüyordun köpek. Para kazan diye sana yardımcı oldum. Bana çocuk tacizcisi dedin. Kim inanır lan buna? Karın inanır mı mesela? Karın inanmaz. Niye biliyor musun? Senin sikin kalkmıyor dayı. Bak, zaten bu sebeple çok nefret ediyorsun benden. Ulan herif ne söylüyor benim hakkımda? Senin sikin kalkmıyor dayı. Karın o yüzden başka erkeklerle birlikte oluyor. Sen onu sevmek zorunda kalıyorsun. Alıyor. Doğru mu? Neydi hikaye? Ah. Yavrum sen savundun bir şeyi. Sen beni pedofili diye insanlara lanse etmeye çalışmışsın. Öyle bir şeyin ispatı olsa zaten ağzıma sıçardım benim ama öyle bir şeyin ispatı da yok. İşin gerçeği şu. Senin sikin kalkmıyor ve karın önüne gelene sikişiyor dayı. Yalan mı lan? Ya kafan da çıkıyor. Yalan mı lan? Amına kodum çocuğu seni. Sikin de kalkmıyor ya. Ne üzücü. İnsanlara bir de şey diye aktarıyormuşsunuz. Ben bu adama dava açtım bak bunun başı yanacak diye. Lan öyle bir dava da yok.
Göt veren öyle bir dava da yok. İzleyen insanları gerçekten kendini sevdirmek için mi bunu yaptın ya? 200 kişi beni daha fazla sevsin diye. Bu mu lan harbiden hikaye? Yazık lan sana. Ya 200 kişi beni sevmiş. Vay amına koyayım ya. Kadın senden şikayetçi olacak. Benim namusum hakkında konuşuyorlar diye. Nasıl savunacaksın kendini? Hiç onu düşündün mü? Ya düşünür müsün? Salağın tekisin çünkü düşünemezsin de. Hiç onu düşündün mü? Ya. Yazık ya sana. Beni yıllardır izleyen insanlar var. Seni gerçekten haklı mı gördüler sanıyorsun? Kız diyecek ki bu insanlar benim namusum hakkında hakarette bulunuyor. Şikayetçi olacak senden. Ne kamu şeye inanmışlar. Kamu davası olur belki. Kamu mu? Ananı kamu davası düzeyinde sikeyim desem mesela. Aptal gibi suratına bakacaksın değil mi Amerikalı mesela? Hatta karını sikeyim kamu davasında desem. Vay be amına koyayım. Ne kadar kötüymüşüz biz. Ertuğrul, bakıldığında ne kadar kötü bir insan olduğunu farkına varacaksın. Kadın senin hakkında diyecek ki bu benim hakkımda. Neyse. Sürprizi sunmayayım sana. Başına gider. Evet bak bu. Bu mu yani? Vay amına. Ne kazandık?
Ertuğrul bir senin karın var. O çok tatlı bir nokta. Karın. Evlendiğin kadın. İmza atmışsın. Bak o da bana konuştu. Diyemez ben konuşmadım Bulut'la. O da bana konuştu. Senin niye sikin kalkmıyor birader ya? Abi rezalet bir adamsın ama. Ben bu yayını kapatıyorum. Bu orospu çocukları yayın açıp ben burada varım ispatını gerçekleştirecekler. Bu orospu çocuğunun sik kalkmıyor birader. Emin ol bakalım. Karısı da biliyor.